Tüm haftanın heyecanla beklenen anı şu anda geldi çattı. Birazdan biriniz on altın bileziği koluna takarken biriniz de hayalleriyle birlikte Gelinim Mutfakta'ya veda edeceksiniz. Saniyeler sonra bu anları hep birlikte yaşayacağız. Ama tüm bunlardan önce haftanın son çeyrek altını parmaklarımın ucunda. Şimdi hazırsanız eğer bugünün en yüksek puanını toplayıp çeyrek altın kazanan gelinini açıklıyorum. Hanife! Ya. Gel gel.
Çok teşekkür ederim.
Gel sen de gel. Fadime abla gel tak gelinine.
Gelin gelin
Yani bunca şeyin üstüne bu bence ilaç gibi gelmiştir ha.
Ya aynen öyle.
Merhem olmuştur.
Benim kızıma her şey yakışır.
Aman da aman pek bir düşkün oldu bugün.
Oo yok ben her gün düşkünüm.
Kayınvalidesi gelinine.
Hayırlı olsun canım.
Teşekkür ederim. Bugün çeyrek aldım. Gerçekten beklemiyordum. Çok sıkıntılı bir hafta geçirdim. Ama emeğimle, lezzetimle ben bu çeyreği hak ettim ve aldım.
Tebrik ediyorum.
Ah canım benim.
Tebrik ediyorum. Sizi yerinize alayım. Elimde on altın bilezik var. Ve saniyeler sonra bu çil çil altınlar bir gelinimin kolunu süsleyecek. Ve hanımlar, şimdi hazırsanız eğer bu haftanın en yüksek puanını toplayıp on altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. Tamı tamına seksen yedi puanla on altın bileziği kazanan gelin en yakın rakibine on altı puan fark atarak on altın bileziği kazanan gelin Miyase!
İşte bu ya. Sana rağmen aldım. Sana rağmen. Gerçekten.
Tebrikler.
Hiç evet. Hakkın yok bu haftaki bilezikte.
Tamam, ben takmayayım o zaman, sen tak.
Yok canım, tak o ayrı.
Yok zaten sen tak, acıtıyorum.
Bugün çok istediğimiz on altın bileziğe kavuştuk sonunda. Her ne kadar istediğim puanları veremesem de öncesinde verdiğim puanlarla kazandık.
Gelinim Mutfakta'nın beşinci sezon şampiyonu olmuştu Miyase. Üç yıl sonra tekrar aramızda ve ikinci haftada bilezikleri koluna taktı.
Biraz rötarlı oldu ama oldu.
İçinizden biri de bu bilezikleri on altı puanla kaybetti. Ama gelecek hafta burada bizimle olmayı ve yarışmayı hak etti. Bu haftayı ikinci sırada tamamlayan gelin kim biliyor musunuz? yetmiş bir puanla Hanife.
Aa.
Ben tahmin ettim Hanife olduğunu.
Hanifeciğim yerine oturabilirsin. Evet, şimdi enteresan bir tablo var. Bu hafta kaç çeyrek almıştın sen
Evet, şu an şoktayım.
Bir.
Tuğba? Bir çeyrek aldın. Senin çeyreğin var mı bir tane?
Yok.
Gerçekten olmadı. Şimdi ikiniz de Balıkesirlisiniz. İkiniz de çok tatlısınız.
Teşekkürler.
Güzeliz.
Tabii.
Ama birinizle vedalaşma vakti. Hazırsanız Gelinim Mutfakta'ya veda eden gelin ve kayınvalidemi açıklıyorum. Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelin Sueda, ne yazık ki sensin.
Bekliyordum bunu açıkçası.
Neşe Hanım. Evet. Ya o kadar tatlısın ki.
Teşekkür ederim. Siz de.
Ay canım benim. Ay enerjin. Böyle bir naifliğin. Ay. Ay canım benim ya.
Neşe halamla birlikte katıldık. Kayınvalidemle belli başlı sebeplerden dolayı iki yıldır konuşmuyorum.
Oo.
Kayınvalidem kayınpederimle evliyken başka birine görüşüyor.
Yok artık.
Öncelikle herkese çok teşekkürler. <laughs> Sizleri sevdim.
Biz de seni...
Ee, ve kamera arkasındaki bütün ekibe de teşekkürler.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Ay kıyamam.
Oo.
Çok tatlı Sueda.
Biz de sana teşekkür ediyoruz ablacığım. Canım, canım benim. Evet. Size de çok teşekkür ediyoruz.
Çok istedim burada olmak, evet. Biz de çok teşekkür ederiz. Çok güveniyorsun kendine.
Çok güveniyorum çünkü ben bir şampiyonum.
Rezil olduğuna değdi mi?
Ben rezil olmadım, rezil olan sensin.
İki senelik evlilikte anca bu kadar yemek yaparsın.
Gelin mutfakta yakışır bir hareket değil. Ve şok olacağınız bir şey daha geliyor. Kapı çaldı. Kapının deliğinden baktım. Direkt şok oldum yani. Ağlamaya başladım. Eşimi aradım. Hemen dedim gel. Elim ayağım dedim titriyor. Hiç iyi değilim yani.
Hayatımda böyle bir şey duymadım. Siz de emek verdiniz, beni kırmadınız, kaldınız. Çok teşekkür ediyorum bize gösterdiğiniz saygıdan dolayı.
Biz zaten Neşe anneyle dünden beri otelde kavga ediyoruz aslanım.
Evet, evet.
İki gün beni buldu, teşekkür ederim ama üçüncü gün bulamadı.
Ben çıkartıyorum kartımı, gidiyorum.
Dur ya, nereye gidiyor?
Yok yok yok.
Neşe Neşe
Kartımı çıkarıyorum, gidiyorum. Yok yok hayır.
Hayır kız.
Neşe Neşe lütfen gitmeyin Neşe Hanım, gitmeyin, olmaz.
Ben gidiyorum. Hayır hiç duramam. Tansiyonlarım çıktı. Hayır. Ay, Ayşe teyzelerini getirsinler. Gidiyorum ben.
Pazartesi günü yine aynı saatte sizin ekranınız, Kanal D ekranlarında görüşmek ümidiyle efendim. Hoşçakalın. Bizimle kalın.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta.
Babam baş.
Günün toplam puan durumu şöyle. Hanife on dokuz puan, Miyase on sekiz puan, Sueda on yedi puan, Tuğba beş puan. Haftanın toplam puan durumu şöyle. Miyase seksen yedi puan, Hanife yetmiş bir puan, Tuğba altmış sekiz puan, Sueda elli beş puan.